Anne.
Oğlum ne oldu? Ne oldu anneciğim? O ne bakayım?
Gelmiyor.
Bitmiş mi? Ay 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 düşür. Ah kırdım anneciğim. Hem bitmiş hem de kırıldı. Batucuğum kırıldı anneciğim. Özür dilerim.
Hayır, takılır.
Takılır mı?
Evet.
Tamam. O bitmiş.
Yenisini izliyorum. Yenisini izliyorum.
Yenisini mi?
Evet.
Anneciğim tamam ağlama. Tamam tamam. Veriyorum ben sana şimdi. Bak Batucuğum sana yenisi.
Yeah!
Ama Batucuğum. Batu ben bunu buraya koyuyorum anneciğim. Çünkü bunlar biliyor musun? Bence yememelisin bunları.
Niye?
Bilmem. Çok mu yemek istiyorsun? Çok mu? Tamam tamam ağlama tamam annem tamam. Hadi al bir tane kolu çevir.
Ben alamıyorum.
Yap bakalım.
Ay.
Beyaz. Evet. Batucuğum ne renk geldi?
<laughs>
Ne renk geldi anneciğim? Göster bakayım bana. Ne renk annem o?
Ee, mavi.
Mavi. At ağzına. Çiğne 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 çiğne. Hmm. Çiğne çiğne çiğne. Güzel mi Batucuğum? Batu, mavi çiğnerken suratın ne oldu? Bir aynaya baksana anneciğim. Gel gel gel.
Aa!
Ya bakayım bakayım Batucuğum. Nasıl oldu mavi sakız?
Bilmem.
Batu hemen o mavi sakızı çıkart anneciğim. Başka bir sakız seç bakalım nasıl olacak. Batu tamam mı anneciğim? Hemen başka bir sakız alalım.
Tamam. Anne bir tane daha renk yemeyeyim.
Hadi çevir bakalım nasıl olacak Batucuğum.
Tamam.
Hadi. Acaba ne renk gelecek? Çevir anneciğim. Olmuyor, gelmiyor. Neden gelmiyor acaba? Bir ters çevir bakalım şu makineyi Batucuğum.
Bilmem.
Akıllansın. Bir ters çevir.
Ama ters çeviriyor.
Anneciğim bunu ters çevir dedim. Böyle yapalım bir.
Hmm.
Evet, bozulmuş mu acaba acaba? Bir daha çevir bakalım. Kırmızı. Ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Hadi çiğne bakalım. Batucuğum gene öyle olursa ya suratın.
Evet.
Çok korkuyorum Batu.
Ben de.
İnşallah olmaz. Çiğne çiğne çiğne. Aa, olmuyor herhalde Batu.
Hı?
Batu.
Efendim?
Anneciğim suratına ne olmuş? Aynaya bakar mısın? Batu çok komik gözüküyorsun. Bakayım.
<laughs>
Ne olmuş Batu? Kırmızı kırmızı değil mi?
Evet.
Çilek gibi olmuşsun Batu.
Çelik gibi mi?
Aa evet Batucuğum. Hmm, bir de mucize uğur böceği gibi olmuşsun sanki Batu. Değil mi?
Galiba.
<laughs> Batu bu sakızları lütfen çiğneme anneciğim. Baksana bunlar yapıyor hep. Ya Batu şimdi Ya hala bak yapıyorsun.
Efendim?
Anneciğim baksana yüzüne neler oluyor. Gene yeşil. Yeşil çıkmış mıydı? Çıkmamıştı. İki tane yeşil geldi. İkisini de ye bakalım.
Ama şurada bir tane değişik çıkmıştı.
Evet, ikisini de ye bakalım anneciğim. Daha mı çok olacak acaba yüzün?
Tamam.
Çok heyecanlıyım Batu. İnşallah olmaz anneciğim. Aa, olacak mı sence?
Galiba olmayacak.
Sinem yeşil yedi.
Bakayım bakayım.
Ya boyanırsa yüzü gene?
Batu.
Lütfen. Batu.
Efendim?
Ne hale geldin, sana çiğneme diyorum anneciğim. Bak aynaya. İnanmıyorsan bak aynaya.
Kurbağa gibi Bak, bak, bak.
Bak. <laughs> Batu kurbağa gibi. Batu sen kurbağaları seviyor musun?
Evet.
Batu o elindeki yeşili falan hemen ver. Ver.
Bak.
Ver ver. Anneciğim versene anneciğim. Ya suratının haline bak, daha çok olacak. Ver onu bana. Batu. Ver onu bana çabuk. Ya beyaz bu, yeşili ver.
<laughs>
<laughs> Batu yeşili verir misin?
Al.
Batu gene beyaz. Kızıyorum. Batu.
<laughs>
Ya bana beyaz veriyor. O yeşili çabuk ver. Çabuk. Çabuk ver. Kızıyorum Batu. Batu.
No, no, no.
Nasıl no no no?
No, no, no.
O zaman bunu da ben alırım. Tamam ver. Aa onu da vermiyor. Batucuğum tamam, son kez bir kere daha çevirebilirsin. Son kez alacağım sonra. Onu ver bakayım bana. Ya Batucuğum ya. Tamam geri vereceğim ben. Kandırdım, kandırdım. Geri vermeyeceğim. Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Kandırdım seni. İstersen ağla.
Mm.
Ağla. Neden ağlamak?
No, no, no.
Ağlamak çok güzel Batu, ağla. Aa, ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Batucuğum al anneciğim. Aç ağzını güzel güzel. Aç ağzını. <laughs> Bera sen de gülüyorsun.
Hmm.
Batu.
Efendim?
Hadi anneciğim bir tane daha çevirme hakkın var. Batucuğum hadi çevir. İki tane istiyorum senden bu sefer. Bakalım o zaman bence bir şey olmayacak suratına. Evet, kırmızı biri. Bir tane daha çevir.
Ama o dedim değil ki.
Tamam. Bir tane daha çevir anneciğim. Ne geldi? Ne geldi? Çok heyecanlı. Kutuyu çevir bence de. Ters çevir kutuyu. Evet. Şimdi yap. Hayır, düze, düzelt anneciğim. Şimdi çevir kolu.
Ne?
Aa, sana gelmiyor ya. Bu kutu bence seni sevmiyor. Beni seviyor. Bir dakika. Bir dakika anneciğim. Anneciğim ya. Hayır Batu. Tamam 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 koyuyorum.
Mimi, mimi.
Sen yapacaksın. Hadi. Çevir. Yeşil. Al bakalım şimdi.
Batucuğum ikisini de ağzına at. İkisini bakayım ne renk? Turuncu ve yeşil. At ağzına anneciğim. Çiğne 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 çiğne. Bakayım çiğniyor musun? Göremiyorum. Hmm. Batu. Suratına inanamazsın. Bu sefer çok değişik bir şey oldu. Bak bak. Bak. İnanamayacaksın. Batu. <laughs> Çok şaşırdın değil mi? Şimdi ne olacak Batu? Niye böyle oluyor? Sürekli renk değiştiriyorsun.
Bilmem.
Batu lütfen bunları daha fazla yemeyelim, tamam mı?
Tom.
Batucuğum senle bir anlaşma yapalım anneciğim.
Tom.
Bak bu bitmiş, bu zararsız. Ama lütfen bunu ben alayım gideyim anneciğim.
Aa.
Anneciğim bak ya Batu, Batu.
Mami. Hmm.
Anneciğim ama baksana yüzün ne halde. Öyle kalacak artık suratın. Artık senin suratın böyle, tamam mı? Anlaştık mı? Sevdin mi yüzünün bu halini anneciğim?
Aa.
Sevmedin mi? Ne yapalım? Hadi bir ne yapsak acaba? Yıkı, yıkayalım mı suratımızı?
Si. Si.
Anneciğim o silmeyle çıkmaz. Boyamış boyamış. Bunlar boyamış.
Tamam. Suyla.
Eyvah eyvah yandık, ne yapacağız? Batu bir arkadaşlara görüşürüz de biz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.
Sizi seviyoruz de.
Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Batu'nun kanalına abone olun. Ne unuttuk?
Arkadaşlar abone olun.
Ne unuttuk?
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.